Herkese merhaba. Bugün kapalı kalçalar için kalça açıcı bir seri uygulayacağız. İstersen matın üzerinde, istersen yerde yapabilirsin. Yerde yapıyorsan sadece yanında bir havlu veya battaniye bulundur. Çünkü dizimizi yere koyduğumuz pozlarda kullanman gerekebilir. Sırt üstü uzanarak başlayacağız. Dizlerini karnına doğru çek. Ellerini diz kapaklarından yakala. Ve kollarını düzleştir. Bacaklarının tüm ağırlığını ellerine doğru bırak. Bir külçe gibi ağırlaşsın bacakların. Yavaşça ellerinle yönlendir bacaklarını. Dizlerini iki yana doğru aç. Kendine doğru çek. Ve daireler yapmaya başla. Ama tüm hareketi kolların ve ellerin yönlendirsin. Yani bacakların mümkün olduğunca ağır ve pasif olsun. Fark edersen eğer bacaklarını tuttuğunu veya bacaklarınla hareketi yönlendirdiğini, diğer taraf. Fark ettiğin an yumuşamasına izin ver. Bir kez daha yapacağız. Dizlerini karnına doğru çek. Ve dizlerini iki yana doğru aç. Koltuk altlarına doğru arala. Kollarını bacakların arasından geçir. İşaret ve orta parmağını ayak baş parmaklarından yakala. Ve yavaşça ayak tabanlarını tavana doğru göster. Benim en sevdiğim yoga pozlarından biri Happy Baby. Bacakların mümkün olduğu geniş ve rahat olsun. Omuzlarını yukarıya doğru çekiyorsan yere doğru rahatlat. Veya kalçan çok fazla yukarıya doğru yuvarlandıysa onu da hafifçe yere doğru ağırlaştır.
Yavaşça topuklarını kalçaların üzerine düşür. Bacaklarını ortaya doğru kapat. Bir kez daha ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Kolları ileriye doğru uzat. Bacaklarını ağırlaştır. Ve yavaşça ellerini çöz. Ayakların pat diye yere düşsün. Sağ tarafa doğru çevril. Ve dört ayağa gel. Ellerinin ve dizlerin üzerine. Dizlerin kalça genişliğinde açık, kalçanın altında. Ayak parmakları takılı, eller omuzların altında, omuz genişliğinde açık ve parmaklarını yay matının üzerinde. Karnı hafifçe içeriye doğru topla. Dizlerini sıyır. Yavaş yavaş kalçayı yukarı ve geriye doğru itmeye başla. Şu yumuşak bir aşağı bakan, dizler bükülü kalsın. Avuç içlerinle yeri itip koltuk altlarını yukarıya doğru kabart. Kalçayı yukarıda tut ve buradan yavaşça topuklarını yere doğru ağırlaştır ve bacaklarını düzleştir. Sağ bacağını yukarıya doğru uzat. Tek bacakla aşağı bakan. Ve sağ dizini büküp sağ topuğunu sol kalçanın üzerine doğru düşür. Kalçalar üst üste açılsın. Sağ dizinle tavana doğru uza. Eğer sağ koltuk altı yukarıya doğru yükseliyorsa onu tekrar matının üzerine doğru çevir. Yani omuzlarını eşitle. Üst gövden hala geriye doğru uzuyor aşağı bakanda. Sağ dizini karnına doğru çek. Omuzlarını el bileklerinin üzerine taşı ve sağ ayağını sağ elin içine yerleştir. Sol dizini yere getir. Ellerini sağ dizinin üzerine getir ve kalçaların ağırlığını ileriye doğru bırak. Sol ayağının üstünü yere yerleştir ve sol ayağının üstüyle yere tutun. Sol dizini ileriye doğru çek. Sol üst bacağında, kasıklarında bir açılma hissedeceksin. İki nefes daha kalacağız. Çok yoğun gelirse biraz daha geri gelebilirsin.
Yavaşça ellerini yere yerleştir. Sol ayak parmaklarını tak. Sağ bacağı düzleştir ve kalçayı geriye doğru uzat. Sağ topuğun üzerine yüksel. Sol dizini kontrol et. Eğer kalçanın altında kaldıysa biraz daha geriye doğru al. Kalçanın gerisinde olsun. Ardha Hanumanasana. İki leğen kemiğinde kalçan matının önüne paralel. Yani sağ kalçayı geriye doğru çek. Sol kalçanın dışını ileriye doğru uzat. Yavaşça ileriye doğru yürü. Sol dizini öne doğru taşı. Sol elini sol omzunun altında yere yerleştir. Sağ elini kalçaya getir. Sırtını arkaya doğru yasla. Sol ayağını kaldır. Sağ elini sol ayağın içinden yakala. Ve sağ omzunu geriye doğru yuvarla. Omuzlarını üst üste getir. Sol topuğunu kalçana doğru çek. Kalçalarının ağırlığını ileriye doğru bırak. Birinci aşama burada kalabilirsin. İkinci aşama sol dirseğini yere yerleştir. Ama bunu yaptığında omzun içeriye doğru dönüyor ve göğüs kafesin kapanıyorsa lütfen birinci aşamada kal. Yani üst gövdenin kapanmadığı, açık kaldığı bir yer. Yavaşça ayağını bırak. Öne doğru çevir. Sol dizini sıyır. Sağ bacağını gönder. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını yukarıya doğru uzat. Tek bacakla aşağı bakan. Ve sol dizini bük. Sol topuğunu sağ kalçanın üzerine doğru düşür. Sol koltuk altını yere doğru çevir. Üst gövdeni sağ üst bacağına doğru itmeyi sürdür. Ve sol dizini karnına doğru çek. Sol ayağını sol elinin içine yerleştir. Sağ dizini yere getir. Ellerini sol dizinin üzerine yerleştir. Gövdeni kaldır. Ve kalçalarının ağırlığını ileriye doğru bırak. Ellerinle hafifçe iterek destek olabilirsin. Sağ ayağın üstünü yere getir. Ve sağ ayağın üstüyle yere tutun. Küçük parmağının tırnağı bile yere dokunuyor olabilir. Ve sağ bacağını ileriye doğru çek.
Yavaşça ellerini yere getir. Sağ ayak parmaklarını tak. Sağ dizini geriye doğru kaydır. Sol bacağı düzleştir. Sol topuğuna yüksel. Ardha Hanumanasana. Sol kalçayı geriye, sağ kalçanın dışını ileriye doğru çevir. Kalçaları öne doğru eşitle. Ve sol ayak parmaklarını aktifleştir. Yani arala ve kendine doğru çek. Sol hamstringlerde hissedeceksin. Arka bacak kaslarında. Yavaşça ileriye doğru yürü. Sağ dizini öne al. Sağ avuç içini yere yerleştir. Sol eli kalçaya getir. Sırtını arkaya doğru yasla. Sağ ayağını kaldır. Sol elini ayağın içinden yakala. Topuğunu kalçaya doğru yaklaştır. Eğer gelmiyorsa kalçayı yükselt. Ve topuğunla kalçayı birlikte tutarak kalçalarını ileriye doğru ağırlaştır. İkinci aşama sağ dirseğini yere getir. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Bir kalçan diğerinden daha açık olabilir. O yüzden dene, seç, kendine uygun olan ve seni iyi hissettiren yer neresiyse. Yavaşça bırak ayağını. Sağ dizini sıyır, sol bacağını gönder, aşağı bakan köpek. Sağ alt bacağını iki elin arkasına yerleştir. Sol dizini yere getir. En sevdiğim ve her gün yaptığım pozlardan biri pigeon. Sağ dizin kalçandan daha geniş açıklıkta olsun. Yani dizin göğüs kafesinin önünde değil, el bileğinin biraz daha dışında kalıyor. Sol dizinle topuğun aynı hizada ve sol topuğun tavanı göstersin. Göğüs kafesini ileriye doğru aç. Birinci aşama dirseklerin üzerine yerleş. İkinci aşama kollarını ileriye doğru uzat ve tamamen katlan sağ bacağın üzerine. Sol ayağının üzerini yere getir. Ve kalçalarının tüm ağırlığını yere doğru ağırlaştır.
Burada herhangi bir direnç hissedersen karşı koymak veya dirence direnç göstermek yerine kabul et ve biraz daha yumuşatmaya çalış. Yavaşça yüksel. Ellerin üzerine gel. Sol ayak parmaklarını tak, dizini kendine doğru yaklaştır. Ve yavaşça gel aşağı bakan köpeğe. Sol alt bacağını iki elin arkasına yerleştir. Sağ dizini yere getir. Yine sol dizin kalçandan geniş açıklıkta olsun. Sağ dizinle topuğun aynı hizada. Sağ topuğun tavana dönük. Dirseklerin üzerine yerleş. Eğer burada kalıyorsan iki elini yumruk yapıp üst üste koyup başını ellerin üzerinde dinlendirebilirsin. Eğer rahatsan tamamen ileriye doğru uzan, ikinci aşamaya gel. Sağ ayağının üstünü yere yerleştir. Bunu yaptığında sağ ayak uyumuyor olsun. Yani ne demek bu? Sağa sola doğru kendini bırakmıyor. Yani sağ ayağın üstüyle yere tutun. Bunu yapamıyorsan eğer ayak parmakları takılı. Kalçalarının genişlemesine izin ver. Yavaşça ellerin üzerine yüksel. Sağ ayak parmaklarını tak. Dizini kendine yaklaştır. Yavaşça aşağı bakan köpeğe gel. Dizlerini yere getir. Yüzüstü uzan. Ve olduğun yerde sırt üstü çevir. Ayakların kalça genişliğinde açık, birbirine paralel. Parmaklarınla topuklarına dokunup buradan biraz ileriye alman yeterli. Eller kalçanın iki yanında, avuç içlerin yere dönük olsun. Omuzları yere doğru ağırlaştır. Ve ayak tabanlarınla yere itip kalçayı yukarıya doğru yükselt. Ellerini kalçanın altında kenetle bir yumruk yap. Omuzlarını içeriye doğru yuvarla. Yumruğunla yere it, kalçanın önünü ve göğüs kafesini yukarıya doğru yükselt.
Yavaşça ellerini çöz. Kalçayı topuklarına doğru yaklaştır. Yavaşça ayak tabanlarını birleştir. Dizlerini iki yana doğru aç. Topukların kalçaya yakın olsun. Ellerini üst bacaklarının iç tarafına yerleştir. Ve kapat gözlerini. Ellerin bacaklarının yumuşaması için bir destek. Kendi dokunuşunla üst bacak kaslarını, kalçalarını ve kasıklarını yumuşat, ağırlaştır. Yine bırakmaya karşı bir direnç hissedersen fark et. İlk o farkındalık zaten yumuşamana ve genişlemene yardımcı olacak. Yavaşça ellerini bacaklarının dışına doğru kaydır. Bacaklarını ortaya doğru kapat. Dizlerini karnına doğru çek. Yavaşça sağ tarafına doğru çevril. Ve bir oturuşa gel. Teşekkür ederim bana katıldığın için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.